Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Kur'an inceliklerin dersine devam. İnnellezîne keferû ve mâtû ve hum kuffar. O kimseler ki küfür cürmünü işlemiş ve kafir olarak ölmüş. Onlar üzerine lanet yağar. Niçin inne ile başladı? Bak innellezîne diyor. Bu tehdit boşuna bir tehdit değildir. Kesin bir tehdittir. Ona göre kendini hazırlayın. Tekit ve tahkiki ifade eden bir innedir. Ama innellezîne keferu vav yok. Vav atıf ifade eder. Evet. Önceki insanlar ile şu andaki insan, bak öncekilerden tevbeden bahseder. Tevbe edenler. Bunlar tevbe etmemiş. Arada dağlar kadar fark var. Ma'tuf ma'tuf aleyhi. Dolayısıyla vav gelmemesi doğrudur. Vav olsa bir ilişki var. Münasebet var. Vav olmadığı anda bunlar zerre kadar bir alaka yoktur. Bakara suresinin başında da müminleri bahsederken innellezîne keferû sevâun aleyhim vav yok. Arada dağlar kadar fark olduğundan dolayıdır. Fakat innellezîne keferû sıle mevsul kullanır. İnnel kafirin demiyor. Sıle mevsul elleti de söyler. Niçin lanet edildiler? Kafirlikten dolayı. Bak innellezîne keferu cürmünü de sana gösteriyor ha. İnnel kafirin dediği anda zatlar ön planda. İnnellezîne keferu dediği anda cürmü fiili, şirki küfrü ön plandadır. Ve matu ve hum kuffar. Ve hum kuffar cümle ismiyedir. Küfründe şiddetle bağlı. Bir de ve hum kafirun demiyor. Ve hum kuffar. Fual vezninde ha. Niçin burada bu kadar tehdit şiddetli? Küfrün şiddetine karşı. Küffar. Küfrü kendine sanat edenler. Aleyhim lanetullah diyor. Çünkü bunlar artık insan falan değil. Allah onları rahmetinden kovalamıştır. Aleyhim lanetullah cümle ismiyedir. Bu lanet daimidir.
Aleyhim için önde takdim edilir? Allah onlardan çok nefret ettiğinden dolayı. Aleyhim mukaddemdir. Ama cümle ismiyedir. Allah'ın laneti tek yeterli değil. Bir cürmü Allah'a karşı yapıyorlar. Allah'ın laneti üzerinde olsun. Bir de insanlara, mahluklara karşı yapıyorlar. Dedi lanetullah vel melaike ve nasi ecmain. Tüm varlıkların, insanların laneti de onlar üzerinde olsun. Çünkü bunlar bu küfürleriyle her yere zehir kusarlar. Ve nasi ecmainle tekit etti. Dostları dahi onlara lanet eylesin. Sonra dedi ulaike bunlar, ulaike için değerlendiriyor değerli kardeşim ulaike. Bunlar benden uzaktır. Ulaike. Sonra dedi halidine fiha. Niçin daimin demiyor? Halidin ile daimin arasında fark ne? Daimin halidin arasında fark var. Halidin önü var, arkası yok. Daimin ne önü var ne arkası. Daimin genelde Allah'ta kullanılır. Bir de Halid daim açıktır. Halid ise tam açık değildir. Kısacası Halid ile daim arasında umum hususi mutlak vardır. La yuhaffefu anhumul azab. Sonra bu cümleyi getirdi ha. Azap dedi. La yuhaffefu anhumul ikab. Azap demek yuşiru ile ica'a şedid, şiddetli bir elem var. İkab mücerredül cezadır. İkab niçin bazen diyor bazen azap diyor? Şiddetli ise azap, hemen arkasına ceza geldiği anda ikab, akabeden gelir ha. İşte bu Kur'an'ın inceliklerini beraber öğrenmek gereklidir. وَلَا هُمْ يُنْظَرُونَ. Onlara rahmet gözüyle bakılmaz. Hum niçin demirül fasıl getirdiği cümle ismiye? Özellikle bunlara özel muamele. Hasran, kasran. Yunzarun fiili müdari geldiği neyi ifade ediyor? Canlandırıyor. Bunlar nasıl ceza yiyecek?
Evet değerli kardeşim. Ve la hum yunzarun. Ve ilahukum ilahun vahid. Şimdi tevhidi anlatıyor ha. Cezayı söyledikten sonra kurtuluş yolu. Buna tergib, terhib. Terhib tehdit ediyor. Tergib sana Rahmandır, Rahim'dir baba. Onun için ismi sonunda Er-Rahman Rahim dedi ya. Er-Rahman ni'am-ı celiledir. Er-Rahim ni'am-ı dakikadır. Bazıları demiş Er-Rahman dünya ile alakalı, Er-Rahim ahiretle alakalı. Ama Er-Rahman Allah'a hastır. Er-Rahim amdır. Peygambere de sana da kullanılır. Bu inceliği unutmayacaksın. Niçin Er-Rahman Er-Rahim sonda getirdi? Tergiben fit tevhid. Ve ilahukum ilahun vahid. Niçin burada vav getirdi? Ve innellezine keferu da vav yok. Çünkü öncekilerle hiçbir alakaları yok. Ve ilahukum ilahun vahid vav getirdi. Sana itikadı söylemede terabutul vasik beyne erkanil akide. Mesela enne risale hakkun ve tevhid ve eyda hak. Onun için vav geldi ha. Sen eğer tevhidi ayrı, risaleti ayrı değerlendirsen sende iman olamaz. Tevhid ve risalet, imanın tüm erkanları beraber inanacaksın. İlahukum niçin Rabbukum demedi? İlah ile Rabbin arasında fark yok mu? Tevhidül uluhiyye'yi bahsediyor. Rububiyet değil ha, tevhidül uluhiyye. Tevhidül rububiyede devri cahiliyede pek o kadar tehlike yoktu. Ebu Cehil 10 tane ayette geçer. Men halakas semavati vel ard yekulun Allah. Ebu Cehil ve arkadaşları Allah'a inanıyor. Tevhid-i rububiyede bir tehlike yok, problem yok. Uluhiyet ve ilahukuma sana özelden tevhid-ül uluhiye. Ama vahid dedi, niye ahad demedi ki? Mesela kul vallahu ahad diyor. O da Allah tecezzühü kabul etmiyor.
Hristiyanlar Allah parçası İsa diyor ya, ahad gelmesi daha doğru. Yahudiler Üzeyr Allah'ın parçası, ahad gelmesi daha doğru. Ama vahid ise daha amdır. Vahid ile ahad arasında umum hususi mutlak vardır. Ahad nefyi tecezzu'u inkisamdır. Ama ahad, yani ahad nefi tecezzu. Vahid umumi ifade eder. Misli yok, mesili olamaz. Küf'u yok, naziri yok, şebihi yok. Sıfatında, zatında, fiilinde kimse benzemez. Vahid ile ahadın arasındaki fark. Fakat vahid sani kabul eder. Vahid amdır, akıl gayril akıl hepsi girer. Ahad ikincisi yoktur. Sırf ahad akıllarda kullanılır. Evet, Esmaül Hüsna'yı iyi öğrenmek de ilimdir. Sonra dedi la ilahe illahu. Bak nefi öndedir ha. La ilahe. La ilahe illallah kaç kere Kur'an'da geçer? 29 kere. Zihinlere kazın. La ilahe illahu. Nefil uluhiyye amma sivallah yapar. Tehalli öndedir ha. Sonra illahu isbatül uluhiyet yapar değerli kardeşim. La ilahe illahu ne demek? İbadet sırf Allah'a. Teşri sırf Allah'a. Hüküm sırf Allah'a. Taat sırf Allah'a. Manasını indir. La ilahe la ma'bude bihakkin ibadete belaha illallah. Teşri'de nasıl diyeceksin? La muşerri'e illallah. Teşri Allah'a verilir. Hüküm la hakime illallah. La muta'a illallah. Bu da taat Allah'a verilir. Dört sene şey muazzam bir kelime ha. İnil hükmü illa lillah. Emeren la ta'budu illa iyyah. Değerli kardeşlerim, Nas la ilahe illallah'ta bitti. La ilahe illallah asrımızda en çok tahrif edilen bir kavram.
Kavramların bazıları istismara uğradı tağutlar tarafında. Bazıları da tahrife uğramıştır. En çok tahrife uğrayan kavramlar İslam binasının gerekli olan. Bunu bilmesen din iman bilemezsin, cennete de gidemezsin. Başta la ilahe illallah'tır. Adam la ilahe illallah dediği anda Allah var diye anlıyor. Hatta Şeyh Sufiye dediği anda müridine la ilahe illallah diye kendisi de manasını bilmiyor. La müşerri'a illallah'ı bilmiyor. Ve la ma'bude bi hakkın illallah bilmiyor. Ve la hakime illallah bilmiyor. Ve la muta'a illallah bilmiyor. Bunları öğrenin, onlara anlatın. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.